Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Plants versus. Zombie Game'de yeni karakterimizi inceleyeceğiz ve boss'u yeneceğiz. Ben burada oynayacağım. Daha internet çekmiyor. Okey. Devam bebeğim. Şimdi arkadaşlar bakalım, çok heyecanlıyım. Okey. Kanka şundan alayım, şundan alayım, şundan alayım, bundan alayım, şundan alayım, bundan alayım. Bir de bakayım şuraya. Hmm, yok ya, çok kötü. Bombacı Blind var mı? Yok, tamam. Bir de şundan alayım. Set plant. Aa! Bebeğim treni her yere götürebiliyoruz. Arkadaşlar bu şey bayağı iyi. Şu bir. Bakın, oy. Çok havalı bebeğim. Bu beleş. Zeng. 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 Oha, ölmüyor lan. Hadi ikili sıkın. Şu an reporter oldu. Hadi bana altın verin. Ayıp olur vermezseniz. Ve düşüyor. Üç. Üçlü. Aynen, artık şey oldu. Şu üçlü sıkan kafa var ya, ondan. Dört. Artık kendisi oldu. <laughs> Kendisi beş tane atıyor ama. Yani dörtlü atan bir tane pea shooter yok. Oo, iki vuruş da alıyor. Boss'u. Tamam, devam. Uy, artık max. Bakın beş tane sıkıyor tekte. Çok güçlü. Ultisi size göstereyim. Şuraya sık. Öldü o. Çok güzel sıkıyor be. Yanlış şey. Bakın alevli hali.
Sık oğlum. O ilk vuruşu tek atıyor. İlk vuruş tek atıyor bakın. Bayağı vuruyor yani. Bu bölümü hiç para harcamadan atlatmak istiyorum. Çünkü son zamanlar çok şey yaptık. Batırdık. Oğlum bu ne kadar sıkıntı bir şey ya. Şuraya sık. Şunu zorlat. Onu patlat. Okey, hiç para harcamadık. Bakın <laughs> her yere sıkıyorum bebeğim. <laughs> Zor. Ay, çok zevk. Ne yazıyor lan? Okuyamıyorum, İngilizcem yok. Hemen. Şimdi devam arkadaşlar. Evet. Oh, boss geldi bebeğim. Hemen şuraya koyuyoruz. İki yap. Şunu ye. <laughs> Şuraya. Bunu üç yap. O da olur.
Okey. O da şöyle. Bakın ne kadar hızlı yapıyorum ordumu. Beşli yap bunu. Bir tane daha kur. Onu ikili yap. Ey, onu o şey yap. Oğlum çok hızlı yapmak zorundayım. Devam arkadaşlar. Zorlamak yok. <laughs> Ye şunu. Şuraya koy.
İşim bitince getireceğim.
Bunu böyle yap.
Ha bunu mu? Bitti ki bir tane yerim. Biraz
Bunu bitti. Bunu ikili yap.
Hadi oğlum dedim ya.
Bunu üçlü yap.
O yüzden biraz
Bunu dörtlü yap. Ee, bunu şey yap. Ne bileyim yap. Ben ne bileyim oğlum ya. Onu şey yap. Bunu on yap. Ee, bunu beş yap. Tamam. Oy, şu an güzel gidiyoruz bak. Çok hızlı pi çatır.
Daha daha
Ne yapıyorsunuz?
Hı?
Okey.
Gelecek miydi?
Tamam. Abicim ne oluyor? Sıkın oğlum. Aha da zor olduk. Ne kadar sıkıntı ya. Para harcamayacağım lan. Ama şimdi harcayasım geldi. Hadi herkes aynı anda oraya. Aslanlarım saldırın. Bismillah. Büyük toplar saldırısı.
Aslanlarım benim be. Bir o yana bir bu, bu yana geliyorlar he. Orayı beş yapabileceğim. <laughs> Dermişim. Hop yaptık. Zıpladı. Şunu yiyin. Bu ne ya? Abicim nereden dalıyorsunuz? Nereye sıkmamı istiyorsunuz? Tamam. Hiç para harcamadık. Güzel. Ve görüşürüz. Hemen bakıyoruz ne çıktığına. Videoyu hemen bitireceğim. Bay bay.